Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çenenin ey nazlı hilal, kahraman ırkım.
kırk yıl önce görevleri başında şehit olan değerli diplomatlarımızı ve onların şahsında tüm aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor. Aziz hatıraları önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun.
Eşlerinden, çocuklarından e, üzücü anları da paylaşacağız. E, sonucu da
E, bunda en fazla şehit vermiş e, diplomasi camialarından bir tanesi, belki de en öncesidir, en e, önde gelenidir. Ama bunu mesleğimizin, tarihimizin belki bir e, üzerimize getirdiği sorumluluk olarak da görüyoruz bu risklerle yaşamayı. E, bu konuda da e, sanıyorum biz ve bizden sonra gelecek olan nesiller e, aynı azimle, aynı vekarla, e, aynı cesaretle e, yolumuzdan yürüyeceklerdir.
katılmıştık. Orada da Sayın rahmetli Başkonsolos Mehmet Baydar'ın arkadaşı
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Ermeni propagandasına alet olan ve bu propagandayı destekleyen
Vahşet Kod yazıyor Avrupa'da.
Ya bunu nasıl kaybettin? He? Bunu nasıl kaybettin?